Merhaba sevgili gençler, ben Safiye Bayar. Soma Fen ve Sosyal Bilimler Proje Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde meslek dersleri öğretmeniyim. Meslek dersleri Kur'an-ı Kerim ve Siyer gibi İslami ilimlerden oluşur. Bu dersler bizim bireysel ve sosyal yaşantımızda dini görev ve sorumluluklarımızı belirleyen alanlardır. Siz değerli öğrencilerimize bu bilgileri sunarken aslında sizin hayal ve hedeflerinize ulaşmada yardımcı olmayı, size rehber olmayı amaç edinmekteyiz. Aynı zamanda okulumuzda akıl ve zeka oyunları eğitmeniyim. Zihinsel ve bilişsel yönden gelişiminize katkı sağlayan, öğrenirken eğlendiren akıl ve zeka oyunları sınıfımız bulunmakta. Gerek meslek dersleri branşındaki tecrübeli öğretmenlerimiz ile gerekse öğretim materyallerimiz ile burada çalışmalar yapabileceğiniz, aidiyet duygusunu da tadabileceğiniz okulumuza sizleri de bekliyoruz.